Bizim yolumuz yokuşsa, en zoru da bu olsa, sen benimsin, ben de senin.
Delisin, delisin, inan sen, sen, sen. Delisin, delisin.
Anca yargılarlar,
bizi anlamaz onlar.
Çünkü hokkabazlar,
bizimle anlaşamazlar.
Korkaklar onlar,
bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz.
Ben kaç kez ölebilirim ki? Benim dirilişim onun götüne fitilli. Eyvah, yine bana pusu kuruyorlar. Beklerken twerk yapıyorlar. Work, work that bitch, better take this. I don't give a fuck about any of your fakeness. Bir selam.
Made, so you bagged him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. Yeah.
Свете помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое подарила.
Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela.
Свете помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое подарила.
Ben kaç kez ölebilirim ki? Benim dirilişim onun götüne fitilli. Eyvah, yine bana pusu kuruyorlar. Beklerken twerk yapıyorlar. Work, work that bitch, better take this. I don't give a fuck about any of your fakeness. Bir selam.